Hayatın fırtınaları seni yere mi serdi? Gökyüzü suskun, omuzlarında dağ gibi yükler, kalbin kırık. Neden ben diye haykırıyorsun ama cevap yok. İşte tam bu karanlıkta bir sır saklı. Çile, seni yok etmek için değil, yeniden doğurmak için burada. Evren sana oyun oynamıyor, seni yoğuruyor, güçlendiriyor. Her yara bir madalya, her gözyaşı bir tohum. Acılar seni yıkmaz, aksine inşa eder. Teslim ol, kontrolü bırak. Çünkü o kırık parçalarından yepyeni bir sen doğuyor. Yaraların başkalarına ışık olacak bir fener. Çilen seni zafere taşıyan yol. Kalk, çileden zafere giden bu yol senin. Evrenin sessiz çağrısını duy, ışığını yak, yaralarınla dimdik dur. Hazır mısın? İçindeki ateşi yak. Acı son değil, senin destanının ilk adımı. Şimdi kendi hikayeni tekrar yaz. Akıl Okyanusu'na abone olmayı unutma. Burada kendini yeniden inşa edebilirsin.